Genital bölgede herhangi bir lezyona rastladığınızda mutlaka bir hekime başvurmanız gerekiyor. Genital bölgede olan siğillerin kondilom dediğimiz H P V'nin yer, e, sebep olduğu siğiller olabilir. Bunlar e, evet bir kısmı iyi huylu, bir kısmı kötü huylu olabilir. İyi huylu olsa bile mutlaka hekim tarafından tedavi edilmesi gerekir. Siz onların zararlı olup olmadığını anlamanız mümkün değil tabii ki. Bizlerin bile görerek bunları makroskopik olarak bakarak anlamamız gene mümkün değil. Mutlaka onlardan biyopsi veya örnekleme alarak laboratuvardan bu bilgileri alıyoruz. Ama her halükarda genital bölgede çıkan siğiller mutlaka hekim tarafından tedavi edilmek zorundadır.